Rüya buranın hali ne anneciğim? Masa batmış, yerler batmış. İyi ki bir boyama yaptın yani her yeri batırmışsın gerçekten kızım. İnanamıyorum sana. Rüya odan çok dağınık anneciğim. Böyle kalacağını düşünmüyorsun herhalde değil mi? Hemen o yerdeki çöpleri atıyorsun, kalemlerini topluyorsun, oyuncaklarını topluyorsun. Hemen. Uyku saatine de az kaldı. Hadi bak. Anneciğim hadi yemek saati, yemeğimizi yiyelim gel.
Yemeyeceğim.
Anneciğim ne demek yemek yemeyeceğim? Yemezsen büyüyemezsin. Hem bunun kuralları var. Saatinde yemeğimizi yemeliyiz. Lütfen hadi bak.
Çikolatam da çok güzel. Yemekten önce yediğimde iyi oldu. Başım tatlı
Anneciğim yemekten önce çikolata yiyemezsin. Hadi önce yemek, onu kaldır hemen Rüyacığım lütfen.
Yemek yemek istemiyorum. Abur cubur yiyeceğim.
Anneciğim abur cubur sağlıklı değil, yemek sağlıklı olan.
Keşke annem olmasaydı. Evin bütün kurallarını ben koysaydım. Anne, anneciğim. Neredesin anne? Anne. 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 Yuppi anne, bir sürü abur cubur makyaj yapalım. Yuppi. Çikolatamı açayım da. Çikolatamı nefis nefis yiyeyim. Kinderci olsun.
Hepsini bitirmem, karnım çok ağrıyor. Keşke annem olsaydı.
Rüya, hala uyuyor musun anneciğim? Hadi uyan.
Anne!
Ne oldu güzelim?
Hemen odamı toplayacağım. İyi ki geldin. Hepsi rüyaymış. Anneciğim, bir daha yaramazlık yapmayacağım. Hemen odamı topluyorum. Aferin.
Rüya, bu evin hali ne? Ne yaptın buraya sen? Rüya, çabuk buraya. Acil temizlemen lazım burayı, farkındasın değil mi?
Benim benim benim. Benim kıvrılıyor benim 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 benim.
Aferin benim kızıma. Dağıttığımız yerleri hep kendimiz topluyoruz. Aferin anneciğim.